Bugün Yıldız Korusu'ndaki Malta Köşkü'nde Pembe Sera'da bir araya geldik. Yaklaşık 75 kişi vardı kahvaltıda. Amerika'dan, Belçika'dan, Almanya'dan, Hollanda'dan, birçok ülkeden ve yurdumuzun dört bir tarafından özlemle bugün burada toplandık, geldik. Eski günleri yad ettik, marşlarımızı söyledik, fotoğraflar çekildik. Gerçekten güzeldi. Erenköy Kız Lisesi Kadıköy'de 1911 yılında kurulmuş. Rıdvan Paşa Köşkü'nde açılan okul 1916 yılında Erenköy İnas Sultanisi yani Kız Lisesi olarak öğretime başlamış. 1945 yılında köşkün yanması sonucu 1954-55 yıllarına kadar dağınık şekilde eğitim öğretime devam etmiş. 54-55 yılından itibaren yeni binalar eklenerek eğitim öğretime devam etmiştir. Cumhuriyet'in ilanından sonra Erenköy Kız Lisesi'nde öğrenim gören kızlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk doktorları, mimarları, mühendisleri, diş hekimleri ve bunun gibi birçok alanda başarılı kadın temsilcileri olmuşlar. Her yıl olduğu gibi müzik öğretmenimiz İmdat Halvaşı yıllara meydan okuyarak maşallah İstiklal Marşımızı yönetti. Biz Erenköy Kız Lisesi mezunları olarak her yıl Nisan'ın son pazarı okul bahçemizde toplanıp okulumuzun marşını canı gönülden söyleyerek, birbirimizle görüşerek, hasret gidererek bugünü geçiriyoruz. Birbirimizi gördük, kavuştuk, mutlu olduk, boy boy fotoğraflar çekildik. Birbirimize sanki hiç aradan zaman geçmemiş gibi, daha dün ayrılmışız gibi sohbetlerimize devam ettik. Eski günleri yad ettik. Çok güzeldi. Okul bahçemizde değişik bölümler hazırlanmış. Mesela bu köşe 60'lı yıllarda mezun olan büyüklerimize ayrılmış. Bahçemizde yine değişik ürünlerle ilgili standlar kurulmuş. Masa başı sohbetini tercih edenler bu bölümde. Kendi genç, ruhu genç kalanlar ise oradan oraya fıldır fıldır koşturup arkadaşlarını aramakla meşguller. Grup grup sohbetler ediliyor, fotoğraflar çekiliyor. Gerçekten havanın güzelliğiyle birlikte ayrı bir güzel bugün.
Okul binamızın içinde yine şöyle bir bakalım neler olmuş, yeni binamız nasılmış. Binaların yenilenmesiyle tabii ki içimizdeki o burukluk, eski sınıflarımızın, anılarımızın olduğu, yaşandığı bölümlerin görünmemesi tabii ki birazcık bir burukluk oluşturdu içimizde ama yapacak bir şey yok. Can sağlığı için binanın yenilenmesi gerekiyorsa yenilenmiş. Güle güle kullansın yeni nesiller. Dileriz aydın, güzel, genç, başarılı genç nesiller yetişir bu sınıflarda. Meşhur varaklı aynamız. Şimdi eskiden yatılı binamız olan bölüme geçiyoruz. Şu anda Güzel Sanatlar Lisesi olarak kullanılıyor bizim eski yatılı binamız. Tabii birçok tadilattan geçmiş ama bahçemiz güzel korunmuş. Ağaçlarımız görkemli halleriyle bahçemizde. Tabii biz sadece okul binamızda toplanmıyoruz. Özellikle yatılılar için buranın anlamı, yaşattığı duygular tabii ki çok farklı. Yalnız bahçemizdeki o güzelim tarihi çardaklarımızdan bir tanesi ayakta kalmış. Diğerleri yok olmuş. Burası da mermer fıskiyeleri olan küçük bir süs havuzuydu. Bazı parçaları tabii ki yok artık. Bu gördüğümüz yer bahçemizin devamında olan, büyük bölümde olan tarihi köşkün artık sadece esintisi kalmış olan kalıntıları. O kadar güzel köşkler vardı ki bahçede. Maalesef demek ki korunamadı. Okulun bahçesinin bu bölümü kullanılmamış. Artık tel örgüyle bahçe iki bölüme ayrılmış. O bölüm bize ait değil miydi? Biz o zaman nasıl kullanıyorduk bilmiyorum. Evet, hayatta kalan çardağımız burası.
Buralarda az şarkılar söyleyip az oyunlar oynamadık öğrenciliğimizde. Anıları bizde gerçekten çok. Bu bölümde de havuzlu olan, ortasında kameriyesi olan bir bölüm vardı. Şu anda o havuz kapatılmış ve üzerine banklar konulmuş. Bu bina bizim yatılı binamızdı. Şu anda burası normal bir liseye dönüştürülmüş. Yani Güzel Sanatlar Lisesi olarak kullanılmakta. Biz de merdivenlerdeki her zamanki pozlarımızı, yerlerimizi almakla meşgulüz. Okul binamızın içinde bu ayna yine tarihi bir ayna. Merdiven boşluklarımızdaki aynalardan biri. Gelip geçerken illaki bu aynalara bakıp üstümüze başımıza çeki düzen verirdik. Yatılı binamızın bu koridorunda iki tane revirimiz vardı bizim. Buralar değişik çalışma atölyelerine ve sınıflara dönüştürülmüş durumda. Lisemizin oldukça güzel ve geniş bir bahçesi var. Hatta bizim zamanımızda bu bahçelerde çok güzel tarihi köşkler vardı. Şimdi sadece bahçemizin kenarında, yol tarafında bir köşkün kalıntıları var. Köşk yıkılmak üzere. Bizim zamanımızda okulumuzun bazı hizmetlileri bu köşkte yaşıyorlardı. Onu çok net hatırlıyorum. Okulumuzun bahçesinin diğer tarafında ise geçen mezunlar günlerinde gelişlerimizde gördüğümüz köşkün artık neredeyse esintisi bile kalmamış diyebiliriz. Bu köşkler korunabilir miydi, tamir edilebilir miydi, müze olarak kullanılabilir miydi bilmiyorum. Belki çok mu masraflıydı ama korunsaydı çok güzel olurdu. Gerçekten hoş görüntüleri vardı. Biz yatılılar cumartesi sabahından başladığımız kutlama etkinliklerini pazar günü öğleden sonraya kadar sürdürüyoruz. Bol bol anılar tazelenip, fotoğraflar çekilip hatıralar canlandırıldı. Ve ayrılık vakti geldi. Seneye tekrar görüşmek dileğiyle vedalaşmalar başladı. Bu videoda ben gurur duyduğum, mezun olmaktan gurur duyduğum Erenköy Kız Lisesi ile ilgili bir mezunlar gününü sizlerle paylaşmak istedim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.